Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Nisan 2022 Cumartesi gününün il il iftar vakitlerine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Ramazan ayı boyunca paylaştığımız bu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Adana'dan Zonguldak'a kadar tüm iftar vakitleri burada yer almaktadır. Artık Ramazan ayımızın sondan bir önceki gününe geldik. 1 Mayıs 2022 Pazar, Ramazan Bayramı, Ramazan ayımızın son günü, ardından Ramazan Bayramımız gelmekte. Ardından İslam alemi olarak, İslam dünyası olarak Kurban Bayramı'nı bekleyeceğiz. Ekranda da istediğiniz ilimizin istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.